Merhabalar. Bu videoda cin musallatı fenomeni ve biyopolitika üzerine düşüneceğim. Bunu yaparken de temel sorum insan nedir sorusunun neden korku hikayelerinin arka planında ve merkezinde olduğunu tartışmak. Kullanacağım kavram de-humanization kavramı. Bu kavram insanın insanlığının ondan çalınması, insanın insan olmamaya başlamasını ifade ediyor ve biyopolitikada sık sık kullanılan bir kavram. Biz insanlar da birbirimize şiddet uygularken bu uygulamayı yapabiliyoruz. Örneğin bir insan grubunu de-humanization ettiğimizde, yani insanlıktan çıkardığımızda, hayvan olarak gördüğümüzde, örneğin ilk kolonyalistlerin yerlileri gördüğü gibi onlara her istediğimizi yaptırabiliyoruz. İşte bence cin hikayeleri de bu şekilde okunabilir. Çünkü doğa güçleri ya da manevi güçler olan cinler insanlara önce bir köşeden yaklaşır. İnsanın yaptığı kötülüklerden dolayı ya da lanetlenmesinden dolayı ve adım adım onun bedenine, ruhuna, iradesine sızarak yavaş yavaş onu ele geçirirler halk anlatılarına göre, korku hikayelerine göre. Bunun sebebinin ise insan olmak dediğimiz şeyin kırılgan olması olduğunu düşünüyorum. Çünkü bugün bile düşündüğümüzde bedenimizin bazı parçaları kopsa bile, örneğin kolumuz, bacağımız, insan olmayı sürdürüyoruz. Ya da siyasi görüşümüzü değiştirdiğimizde, inancımızı değiştirdiğimizde hala insan olmayı sürdürüyoruz. Birisinin etkisi altında kaldığımızda bile insan olmayı sürdürüyoruz. Fakat yine de insan olmanın ne zaman bittiği sorusuna da net bir cevabımız yok. Yani hayati bir organlarımız hala bütünlük içindeyse ama çok büyük kötülükler yaparsak, çok büyük ilkeleri ihlal edersek, ötekine yapılmayacak eylemlerde bulunursak, insan olma durumumuz sona erer mi? İnsan olmamız bizden çalınabilir mi? İnsan kırılgan bir şey mi? Gelin bunu cin musallatı hikayeleri bağlamında ele alalım ve bakalım cin musallatını cinler insanı adım adım nasıl ele geçiriyorlar? İnsan nereden sızıyorlar? Ve ne zaman onun tamamen ele geçirip nereye davet ediyorlar? Gelin başlayalım. Selamlar. O halde gelin cinlerin nasıl insanın sınırlarını adım adım aştıklarını ve onu insandan çıkarmaya çalıştığını inceleyelim. Cin hikayeleri ve korku memoratlarına baktığımızda cinler birkaç farklı şekilde musallat olur insanlara. Bunlardan ilki basit cinlerin belli ahlaki eylemler sonucunda insana musallat olmasıdır.
Şu gibi hikayelere benzer bu. Örneğin kumar oynayan ya da kumar oynatan bir kişiye ya da haksızlık yapan kişiye ticarette ufak tefek cinler musallat olduğu anlatılır. Ve bu cinler bu insanın hem talihini keserler, bazen yardım ederler ama daha geniş perspektifte onun enerjisinden beslenerek onu daha kötü tercihler yapmaya iterler. Bu gibi cinler insanı dışarıdan da etki ederler. Yani onun talihini olumsuz olacak şekilde etkilerler. Ama insana yapabilecekleri en önemli etki vesvese vermesidir. Bu da aslında cinlerin temel güçleri olduğu söylenir. Yani bu cinler veya biraz daha kuvvetli cinler insana gelip olumsuz düşünceler verirler. Ona ya kötü tercihler yapması için, başkanın kötülük yapması, ahlak yasasını aşması için öneride bulunurlar. Ya da kendisiyle ilgili kötü düşünceler verirler, karamsarlık verir. Cinlerin insana musallat olduğu bir diğer fenomense büyü ile gelen cinlerdir. Büyü ile insana daha güçlü cinler musallat olabilir. Bu cinler insanın önce bedenine yerleşirler. Aslında büyünün insana girmesi, insanın evine bırakılan bazı muskalar aracılığıyla olur. Ardından bu cinler insanın bedenine ve beynine yerleşebilirler. Ve eski halk hikayelerinde olduğu gibi bu cinlerin insanın kanında dolaştığı anlatılır. Bu cinler insanın bedenini etkilemeye başladığında ilk önce bazı bedensel etkiler bırakırlar. Bunlar örneğin cinlerin insan kına yakması olarak anlatılan, sabah uyanıldığında bedende kına görülmesi ya da geceleri insan bedenine bazı yara izlerini ya da darbe izlerini bulunmasıdır. Bunlar aslında bilimsel açıdan farklı şekilde açıklanabilen fenomenler. Kına fenomeni örneğin bir mantarın işlemesiyle insan vücuduna açıklanıyor ya da gece insan vücuduna darbe izlerinin bulunması yine bazı uyku problemleriyle büyük ihtimalle ilişkili. Ama korku memoratlarında böyle yorumlanmıyor. Ve bu cinler insanın bedenine girmeye başladıklarında insanın aklına yönelik daha kompleks etkilerde bulunabileceği söylenir. Örneğin bu durumlarda cinler insana halüsinasyon gösterebilirler ya da bir insan kılığına girerek onun hayatına girebilirler. Ona belli şeyler söyleyebilirler. Yani bu aşamada aslında gerçekliğiyle çarpıtmaya başlar cinler. Yani insanın dış dünyayı nasıl gördüğünü çarpıtmaya başlar. İnsanın bir sınırı daha aşılmış. Ama bir sonraki aşamada, yani en ileri aşamada ki resmi anlatı, resmi dini anlatı bunun olabilirliğini kabul etmez. Cinler insanın iradesini etki etmeye başlar. Buna göre cinlerin insanı delirterek intihar ettirebileceği ya da bazı kara büyü fenomenlerinde, hatta hikayelerde insanın cinnet geçirerek önce ailesini, sevdiklerini, sonra kendisini öldüreceği bazı kara büyüler sonucunda anlatılır. Yani bu aşamada aslında cinler bir aşama daha ileri giderek insanın iradesini etki ederler.
Ama en ilginci de bazı cin hikayelerinde cinler bir insanı delirtir ve insanlığı, toplumu, uygarlığı terk etmesine yol açar. Böyle bir kişi izbelik bir yere gider, dağ ya da bir mağaraya gider ve buraya yerleşir. Burada çerçöple beslenir, anlatılara göre cinlerin besinleri olan pisliklerle beslenir, onun sevdiği besinlerle. Ama bunları çok güzel besinler olarak görür. Yaşadığı yeri bir cennet olarak görür ve onu kurtarmak için yani hocaları, cinci hocaları, hüddamları reddeder. Beni bu cennetten çıkarmayın der. Bu son aşamada dehumanization, yani insandan çıkarma, çıkarılma son aşamasına gelmiştir. Bu insan artık insan olmayı reddetmektedir, doğaya güç gitmiştir. Doğanın güçleri olan cinler ya da manevi cinler olan güçler onu insandan çalmıştır ve ondan beslenmeye başlamışlar. Ama bu bakış açısıyla aslında cin musallatı hikayelerinin daha önceki fazlarını da etkileyebiliriz, inceleyebiliriz. Daha önceki aşamalarda bir insan iradesi etkilendiğinde aslında yine insan bir parça dehumanize edilir. İradesi ondan alınıyor. Çünkü irade bir insanı insan yapan şeylerden. Ya da bir insan dünyayı nasıl gördüğü etkilenince cinler, insan aklı ve dünyayı görmesi, akıl aygıtı sakatlanıyor. Yine dehumanize ediliyor. Ya da insanın küçük cinler vesvese verdiklerinde onu etkiliyorlar ve onun talihini etkilediklerinde yine onu insanlıktan çıkarmaya başlıyorlar. Ben bütün cin hikayelerinin açıkçası bu tarz bir insanlıktan çıkma, çıkarılma, kovulma korkusuyla ilişkili olabileceğini düşünüyorum.